Evet, bu kez telefon attığımızda gazeteci Ümit Zileli var. Sayın Zileli, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Efendim, bugün Taksim Gezi Parkı bir kez daha kapatıldı. Dünya Barış Günü'nde bir etkinlik gerçekleştirmek isteyen yurttaşlara polis engel oldu. Bir polis müdahalesi, kalkanlı bir polis müdahalesi söz konusuydu. Bir yandan ressamlar sanatlarını icra etmeye çalıştılar. Bugün Dünya Barış Günü'nde Taksim'de, İstanbul'da yaşananları siz nasıl değerlendireceksiniz? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu e, öncelikle şunu söyleyeyim, o gençlere, o, her yaştan gençlere bir selam göndererek e, bir sloganları vardı onların. Aç kapı, aç kapı, Artema mı bu diye bir reklama atıfta bulunarak Gezi Parkı'nı e, açıp kapamaktan ne hallere düştüler, çok yazık gerçekten. Onlar adına üzülmek gerek. Bu bir. İkincisi, savaşa şehvetle yaklaşanlar tabii ki barıştan nefret ederler, barıştan korkarlar ve bütün topunu, tüfeğini, gücünü, biber, biber gazını oraya yönlendirirler. Bundan daha doğal bir şey yok. Ama şunu da görmek lazım ki bugün bir Eylül. bir Eylül neydi? Ee, bir e, kan içici e, liderin, yani Hitler'in Polonya'ya saldırısıyla başlayan İkinci Dünya Savaşı'nın ilk günüydü. Sonra bin dokuz yüz kırk beşten e, sonra bu günü Dünya Barış Günü ilan ettiler. E, bu, bu tarih bilincinden bile yoksun olanlar tabii ki son kertede bu yaptıklarını e, fazlasıyla ödeyeceklerdir diye düşünüyorum tabii ki.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.